İstediğin evet. Okey.
Evet sayın seyirciler, ben spikeriniz Ertem Şener. Bayern Boşluk, Manchester City Şampiyonlar Ligi yarı finali ikinci ayak. Evet, bir önceki maç İngiltere'de Manchester City son dakika Immobile golüyle dört üç yendik. Tarihi bir maç oldu. Şimdi İngiltere'deki Fillerin diyarı stadyumuna geldi. Haydi Bayern Boşluk. Evet.
Hadi şey yap. Başlat. Geç geç.
Aa bir dakika, on birler belli olmuş. Bir dakika hemen bakalım şunu.
Aa, on birler mi böyle olmuş? Ha, bak bak bak.
Ee, söyleyeyim mi?
Öyle.
WhatsApp'tan attılar. Ha attılar tamam. Evet, Kale Livakovic, Ferdi, Çağlar, Djiku, Oosterwolde, Krunic, İsmail, Cengiz, Szymański, Tadic, Dzeko.
Ne? Ferdi niye oynamıyor?
Evet ya, çok saçma. Oğlum bunlar kafayı yedi.
Evet, İsmail Kartal.
Oosterwolde oynuyor.
Takımın en iyi oyuncusunu oynatmayınca İsmail Kartal.
<laughs> Evet sayın seyirciler. Ve evet, bu Bayern Boşluğun son maçı da olabilir. Ama belki de finale çıkacak maçı. Ve maç başladı. Başarılar Bayern Boşluk. Şimdi Alvarez. Alvarez tehlikeye geçti. Dikkat edelim. Alvarez. Alvarez ve top ağlarda. Evet, ne yazık ki Manchester City bir sıfır öne geçiyor ilk atağında. Oğlum bak, senin defans vallahi malla. Oğlum nasıl böyle bir hata yapabilirsiniz lan ilk dakikada? Bak bak. Şuradaki hangi gerizekalı? Rüdiger mi Tomori mi? Şu Rüdiger mi Tomori mi Efe?
Tomori'ymiş. Yok, Rüdiger miymiş?
Rüdiger, Rüdiger. To- Rüdiger salaklık yapıyor zaten sürekli.
Partey! Partey!
Evet. Ne yazık ki Alvarez golü buldu. Toplam skor dört dört oldu. Evet, kötü bir başlangıç oldu ama pes etmek yok. Ciro Immobile geçen maç hat-trick yaptı. Immobile geçti. Immobile ceza sahasına baktı. Immobile kurtardı. Immobile Grealish'ten müdahale ve korner.
O bile.
Ne?
Tek başına taşıdı adam topu oraya kadar tek başına.
Harbi helal olsun ha. Evet, De Bruyne kullandı korneri. İçeri doğru. Son anda müdahale geldi.
Bir dakika, bu çocukta bir tane yanak varmış lan.
Kevin De Bruyne açtı ortayı. Son anda müdahale. Şimdi Alvarez.
<unintelligible> Oldu sanki.
Anthony Rüdiger. Casemiro. Ciro Immobile. Ruben Dias. Gvardiol. Kovacic.
Ama sen Ertem Şener'mişiz şu an. Aha.
Aha evet, Kvaratskhelia. Şimdi Kvaratskhelia gidiyor. Kvaratskhelia. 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 Kvaratskhelia.
Lan.
Kvaratskhelia.
<laughs> Şut hazırız. Adamın her şeyi iyi ama bir türlü gol atamıyor abi. Ederson.
Lan niye çıktı bu salak Güney?
Güney mi girmişti? Kevin De Bruyne. Şimdi Kvaratskhelia açtı ortayı. Bir kafa. Ederson. Casemiro. Aa çıkmadı. Şimdi Diaz.
Evet.
Hangisi? Rangers mı? He?
Evet.
Ake.
Salak.
Ne?
Rangers City yener mi?
Bayağı boşluk değil.
Ederson.
Rangers dedi.
Şey işte oyuncular oraya.
Şimdi Kvaratskhelia gidiyor. Kvaratskhelia. Ederson.
Çok heyecan.
Evet. <laughs> Lan Atakan. Lan.
<laughs> Duydular ha.
Griezmann açtı ortayı. Stones. Şimdi Alvarez.
Tek kale oynuyorum hadi ya. Ya ananın.
Faul düdüğü çaldı, evet. Tek kale oynuyoruz sayın seyirciler. Anthony Griezmann mı kullanacak, Neymar mı? Muhtemelen Neymar kullanır. Griezmann geldi. Griezmann vurdu. Ederson. Griezmann müthiş bir free kick kullandı gerçekten. Neymar vuracak diye düşündük fakat evet Ederson'a ve direğe çarpan bir pozisyon. on yedinci dakika sıfır sıfır. Şimdi Rodri Kvaratskhelia vurdu. Ederson'dan sekti. Evet, çok güzel bastırıyoruz.
Gol.
Şimdi Phil Foden indirdi. Alvarez, dikkat edelim. Alvarez. Alvarez geri oynadı. Erling Haaland. Şimdi Casemiro. Kevin De Bruyne. Anthony Griezmann. Gole çok yakınız. Anthony Griezmann gidiyor. Anthony Griezmann!
Gol be.
Yayın açtım mı? Açmamış.
<laughs> Açmayı unuttum.
Kez dünya Birader biri.
Dur.
Lan duyabiliyorum lan. Ama kesik kesik geliyor. Yayın açsan yine de.
Lan nerede?
Şey
Ne? Switch olduğu için seçtim ben seni.
Tamam yeter. Evet.
Son.
Tekrar öndeyiz sayın seyirciler. Şimdi Kevin De Bruyne yine geliyoruz. Anthony Griezmann. Griezmann. Gol atıp da aslında maçı bitirebiliriz. City'ye daha şans tanıyacağımızı sanmıyorum. O dakikadan sonra zaten Neymar. Neymar açtı. Kovacic. Şimdi Ruben Dias. Şimdi Jack Grealish. Dakika yirmi altı. Bayern boşluk bir. Manchester City bir. Toplam skor Bayern boşluk beş. Manchester City dört. Jack Grealish. Grealish geri oynadı. Kovacic, Kevin De Bruyne.
Şimdi Kevin De Bruyne gidiyor. Kevin De Bruyne, Alvarez'den bir müdahale Kovacic, Erling Haaland, Erling Haaland tehlikeli gidiyor. Tomori! Fikayo Tomori. Şimdi Kieran Trippier. Casemiro. Ciro Immobile. Jack Grealish. <laughs> Alvarez. Alvarez. Alvarez Tomori.
Alvarez. Ah be.
Şimdi Grealish. Immobile. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Immobile. Diaz. Şimdi Gvardiol. Gvardiol gidiyor. Grealish. Gvardiol geçemedi. Kieran Trippier verdi pasını. Ciro Immobile. Immobile çalımını geçti. Immobile ceza sahasına girdi. Açtı ortayı Ake. Neye güldün lan?
<chuckles> Senin heyecanlanıyor ya hemen böyle.
Ha, e, Ertem Şener böyle, ben ne yapayım?
<chuckles>
Şimdi Alvarez gidiyor.
E o zaman mesleğini falan alırız o zaman.
Dikkat edelim. Ne?
Hani böyle
Alvarez normalde pornocudur.
Alvarez, Kovacic. Şimdi Manuel Neuer kullanıyor korneri.
<chuckles>
Ama <laughs> pardon. Evet. Ertem Şener'i kovuyoruz. <laughs> Evet. Neuer gitti. Kevin De Bruyne. Stones. Evet, avantaja giden faul. Şimdi Phil Foden. Alvarez. Erling Haaland geçemiyor. Fikayo Tomori. Şimdi Griezmann. Evet, ilk kırk beş dakikayı tamamladık. En az bir dakika daha oynanılacak. Ake'den müdahale geldi.
He.
Evet, son dakikadayız. Erling Haaland. Son atak olacak bu da.
Bitir.
Ve Jack Grealish derken ilk yarı bitiyor Fillerin Diyarı Stadyumunda. Bayernboşluk bir, Manchester City bir. Açıklamanız var mı?
Maç sonu konuşacağım.
Şaşırdık mı? Evet.
Evet. <chuckles> Bak evet.
İkinci <laughs> İkinci yarı başladı. Bayernboşluk ile. Haydi Bayernboşluk. Finale adını yazdır. Şimdi Rodri'den müdahale geldi. Stones. Stones. Gvardiol sol kanattan Manchester City baskı yaratıyor şu an. Kovacic.
Alnıma yazdı kader.
Kovacic, Trippier.
Hadi.
Casemiro, Trippier. Kvaratskhelia.
Ağlayıp
Ciro Immobile verdi. Antoine Griezmann geçemiyor Stones. Casemiro. Casemiro gidiyor. Casemiro. Casemiro. İçeri doğru Ederson. Stones şimdi güvence altına aldı.
Bitti hoca.
Şimdi Acuna. Casemiro. Tehlikeli geliyor. Casemiro. Ederson.
Oo! Oha!
Casemiro. Bayern Münih'te ilk defa belki de bu kadar güzel bir şut çekti. Onu da Manchester City'ye karşı. Ederson'a karşı çekti.
Ne kadar iyi lan bu arada.
Ne?
Ederson ne kadar iyi diyor.
Ee, Antoine Griezmann geçti rakibine. Açtı ortayı. Bir kafa. Rüdiger çok uzaktan attı kafayı ama Ederson'da kaldı top. elli yedinci dakika. Maçta eşitlik. Toplam skorda ise üstünlüğümüz var. Şimdi Phil Foden sağ kanattan çok hızlı bir şekilde geliyor. Phil Foden. Foden geçti rakibine. Haaland vurdu. Son anda Rüdiger. Dikkat etmemiz lazım. Jack Grealish. Jack Grealish. Geçti rakiplerine Grealish. Grealish vurdu Tomori. De Bruyne. Griezmann. Neymar Junior. Neymar sol kanattan. Müthiş geliyor Neymar. Açtı ortayı.
Oha! Oha ya!
Oha! Griezmann. Griezmann çekti. Griezmann vurdu. Sekti. Şimdi Stones. Evet, müthiş bir maç gerçekten. Ake.
Ya şerefsiz Ederson. Allah'ın belası Ederson.
Oha, Ederson harbi var ya. Taşıyor City'yi ya. Şimdi Acuna verdi. Kevin De Bruyne. Fikayo Tomori.
Lan!
Şimdi Alvarez. Dikkat etmemiz lazım. Alvarez ama hızlı yavaş kalıyor. Tomori'nin yanında Acuna. Neymar. De Bruyne. Griezmann. Casemiro. Immobile. Griezmann. Immobile. Verdi. Antoine Griezmann gidiyor. Griezmann. Uy. <laughs> yetmiş birinci dakikada isabetsiz bir şut geliyor ve Casemiro yerine Parejo giriyor.
Ben bile güldüm lan buna. O ne öyle?
Gitsin, söyle Griezmann'a biraz gitsin Benzema'dan ders alsın.
Hadi canım hadi.
Şimdi Erling Haaland çok tehlikeli geliyor.
Gol at.
Erling Haaland. Ya geri zekalı! Oğlum yok lan, ben Bayern boşluğu tutuyorum ya.
Aa,
Bu kadar da kötü rezil bir takım olmaz ya.
winner'ları tut, winner'ları. Her zaman winner'ları tut.
Bence de şu an burada loser City yani.
Can Lucy Davis, that's Lucy Davis, please come to reception.
Bernard. Bernardo. Foden. Avantaja giden faul Ake. Ake. Ya Allah belanızı versin lan sizi gibi takımı. Oğlum ne kadar kötü bir takımmış lan bunlar. Ben City kesin var ya yener diyordum ha. Foden.
Bayağı var karşısında. Kimse yok.
Erling Haaland tehlikeli gidiyor. Erling Haaland. Oğlum yok ki, Haaland yok. Ake bok. Bir tek Foden var oyunda bence şu an. Bir de Ederson. Manchester City'de.
Oha!
Şimdi çok tehlikeli pas Neymar Ake.
Koş.
Ama ne diyorum lan?
<laughs> Şu anda.
Ederson dikti. Şimdi Trippier indirdi. Immobile çok güzel bıraktı. Neymar burada Ederson'un üstüne.
Aa, Neymar ya.
Evet. Dakika seksen üç. Maç skoru bir bir. Toplam skor beş dört. Oy, Haaland baba pro yani. Bir numara, hep bir numara. Erling Haaland bir numara.
Instagram'da
Kaçırmakta bir numara.
Instagram'dan attığım şeyi gördün mü sen benim?
Gör Şişko Haaland mı?
Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number twenty, Ciro Immobile, to be replaced by number nine, Edin Dzeko.
Ha? Aha, Edin Dzeko girdi. Alo. Alo. Alo lan oğlum ne oldu lan? Evet, hemen sorunu çözmemiz lazım. Maalesef birisi gitti, şu an öldü. Discord'u kapat aç yapalım hemen. One number, one number. Evet, hemen. Alo.
Heh, alo.
Oğlum benim tabii ki de internet dünyanın en kötü internet olduğu için bazen böyle şeyler yani.
Yayın aç.
Bir şey olmadı zaten. Bir dakika daha oynadık. Orta sahada öyle dolaştılar yani, bir şey olmadı.
Başlat bakalım. Hadi beş dakika kaldı finale.
Evet. Şimdi Mateus. Geri zekalı. Aptal ordusu. Bir de Mateus'a çok iyi diyorsun. Bu mu ya amına koyayım? Bir tane kafaya bala gol atmış.
Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number seventeen, Kevin De Bruyne, to be
Çok iyi.
Evet, N'Golo Kante Kevin De Bruyne'ye girdi.
replaced by number thirty-five, N'Golo Kante.
Haydi Bayern boşu. Kvaratskhelia uzaklaştırdı. N'Golo Kante.
Geliyor oynadı.
Uy.
Acuna şimdi Foden aldı. Dikkat etmemiz lazım. Phil Foden. Foden.
Sen iyi oynuyorsun takımda ya.
Foden. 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 Foden içeri doğru. Aa! İşte bu! Jack Grealish! Pardon. Evet sayın seyirciler, ne yazık ki gol yedik.
Ya Efe!
Ney?
Ya Ferdi sağ bek oynuyor ya.
Sağ bek mi oynuyor Ferdi?
Ferdi oynamıyor ki.
Oynuyormuş amına koyayım. Yanlış şey yapmış sanırım.
Ha doğru, oynuyor ki. Evet evet.
Ferdi sağ bek oynuyor ya.
Evet. Maalesef Manchester City iki bir öne geçiyor.
Sağ bek.
Ya?
Finale çok yakındık fakat olmadı.
Ne olmadı oğlum, uzatmalara gidiyor maç.
Ya, uzatmalara gitti yani. İlk doksan dakikada ne yazık ki böyle oldu. Yapacak bir şey yok.
O yemek geldi.
Uzatmalarda Bayern boşluk fırtına gibi gelecek. Evet, doksanıncı dakikada Jack Grealish.
Goal for Manchester City.
Belki maçı yine de döndürebiliriz.
Number ten, Jack Grealish.
Bir önceki maçta da doksan artı yanlış hatırlamıyorsam kaçtı? Evet sayın seyirciler, Şampiyonlar Ligi'nde evet Bayern boşluk ne yazık ki son dakikada Grealish'ten yediği gol ile şimdi uzatmalardayız. Evet, Erling Haaland, Phil Foden. Evet, maalesef Şampiyonlar Ligi ikinci yarı ikinci ayak derken Erling Haaland vurdu. Lan. Pardon. Evet, özür dilerim. Hemen. Evet, bu sıkıntı değil ama. Bir şey olmadı zaten Allah'a şükür. Evet, şimdi korner. Erling Haaland'ın şutu. Evet. Şimdi Phil Foden açtı ortayı. Bir şut Neuer. Neyse ki Manuel Neuer. Evet, Şampiyonlar Ligi yarı final ikinci ayağında ilk maçı dört üç kazandık Etihad Stadyumunda, fakat burada iki bir yenildik. İlk doksan dakikada, uzatmalarda inşallah kazanacağız ve ismimizi finale yazdıracağız. Phil Foden kullandı korneri. Bir şut Neuer. Kevin De Bruyne şimdi Trippier, dikkat edelim. Antonio Rüdiger. Grealish'in son dakika golüyle son anda finale çıkamadık. Kvaratskhelia. Edin Dzeko. Griezmann'dan müthiş bir pas. Neymar. Neymar. Neymar açtı ortaya, çok geri. Ama Parejo yakaladı. Daniel Parejo. Parejo. Son üstüne. Evet. Evet, bu arada şimdi Şimdi Daniel Parejo. Parejo gidiyor. Parejo. Parejo. Parejo vurdu. Ruben Dias'a çarpıyor bu arada. Evet, uzatmanın ilk yarısının son dakikasındayız ve Kevin De Bruyne yerine N'Golo Kante, Kvaratskhelia yerine Di Maria giriyor. Erling Haaland yerine de Matheus Nunes giriyor. Bu arada Di Maria açtı Matheus. Şimdi N'Golo Kante ve uzatmanın ilk yarısı sona eriyor. Uzatmanın ikinci yarısında da bir gol bulunmazsa maç penaltılara gidecek bu arada. Ee, bunu şu an e, burada F K B yok çünkü biz o maçı yanlışlıkla uzatmalara götürmeyi unuttuk. E, bu durumda da ne yazık ki e, şey oldu. Mecburen yeni bir maç başlattık ama değişiklikleri falan kesinlikle şey yaptık aynı. E, skoru da şey yaptık. Normalde bu skor iki bir şu an. iki iki olduğuna bakmayın. Uzatmalara gitmesi için de bu.
Substitution for Manchester City.
Ve evet, uzatmanın ikinci yarısı başladı.
Coming off the pitch, number eight, Mateo Kovacic.
Bayern Boşluk bir, Manchester City iki, toplam skor beş beş.
Coming onto the pitch, number four, Kalvin Phillips.
Parejo. Uzatmanın ikinci yarısında son şansımız yoksa penaltılar biraz daha zor olacak. Manchester City'nin penaltıcıları kötü değil. Rodri gidiyor. Haydi Bayern Boşluk. Rodri, dikkat edelim. Rodri açtı ortayı. Bernardo vuramıyor neyse ki. Bernardo Silva evet korktu. Ben Dias aldı. Dikkat etmemiz lazım. Ben Dias verdi. Bernardo Silva. Bernardo Silva vurdu. Antonio Rudiger. Evet, korneri kullanıyor. Foden. Dakika yüz on beş. Rodri kullandı bu arada. Grealish. Bernardo Silva içeri doğru. Mateus. Mateus vurdu. Neuer. Manuel Neuer. Müthiş bir kurtarış. Neuer'den istediğimiz kurtarışlar. Evet. İçeri doğru Rüdiger. Şimdi Mateus. N'Golo Kante aldı. Uzatmanın ikinci yarısında gol şansı. N'Golo Kante gidiyor. Kante geri oynadı. Parejo. Kante. Kante. Kante verdi. Griezmann. E, uzatmanın son dakikasındayız. Son hata bu da. Acil. Angel Di Maria gidiyor. Di Maria açtı. İçeri doğru. Edici kalamıyor. Stones. Jack Grealish ve maç penaltılara gidiyor. Şampiyonlar Ligi yarı final ikinci ayağında penaltılara gidiyor. Toplam skor beş beş. Takımlar toplantısını yapıyor. Şimdi penaltı atışları başlayacak. Haydi Bayern Boşluk. Evet, bu arada penaltıcılar da yani Bayern Boşluk daha iyi.
Ve penaltılar başladı. Bayern boşluk ile başlıyor. Neymar topun başında. Neymar Junior ve attı. Çok rahat attı. bir sıfır öndeyiz penaltılarda. Bernardo Silva. Bernardo Silva. O da atıyor sol köşeye. Neuer izledi biraz. Daniel Parejo. Ne yazık ki Ederson. Phil Foden maalesef öndeler. Anthony Griezmann ve Griezmann. Rodri vurdu. Neuer. Evet, hala umut var. Hala umut var. Acuna müthiş vurdu. Şimdi bunu kurtarman lazım Neuer. Matheus Nunes vurdu. Evet. Çok kritik bir penaltı. Kaçırırsak ne yazık ki Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Angel Di Maria attı. Haydi. Neuer, sana güveniyoruz. Topun başında Gvardiol. Kalenin başında Manuel Neuer. Gvardiol geldi, vurdu. Neuer! Ve altın vuruşlara gitti. Edin Dzeko kullanıyor. Edin Dzeko vurdu Ederson. Ne yazık ki. Evet. Jack Grealish kullanıyor. Manuel Neuer. Çok kritik anlar. Jack Grealish ve Manchester City finalde. Bayern boşluk. Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyor. Evet. Penaltılarda altı beş yenildik. Ve ne yazık ki Manchester City Şampiyonlar Ligi finaline çıktı. Bayern boşluk ise yarı finalde yolu son buldu. Çok üzücü bir an. Çok son anda kaçan bir Şampiyonlar Ligi finali maalesef. Bayern boşluk Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyor. Tebrikler Bayern boşluk. Buralara kadar müthiş geldin. Çok zor kişileri yendin. Manchester City'yi Etihad Stadyumunda yendin. Ama kendi evinde onlara karşı koyamadık. Evet, geçmiş olsun diyoruz Bayern Boşluk'a. İyi günler.